Öncelikle merhaba arkadaşlar. Önceki videomu bir hafta önce çekmiştim. Dilara Kaçmaz videosuydu. Şimdi hayvan videosu çekeceğim ve bu hayvanların komik halleri var ya da konuşturuyorlar, bilmem ne yapıyorlar ve izlemeye başlayalım. Çok komik.
Balkona çıkın balkona. Bakın size şimdi bir şey diyeceğim. Bu erkekler yok mu bu erkekler? Koronavirüsünü fırsat bilip sizi aldatıyor.
Yani o kedinin öyle bakışına sanki aynısını söylemiş gibi oluşunu, sanki aynısını söylüyormuş gibi oluyor değil mi? Ben bu kedi cinslerinden, yani bu cinslerden almak istiyorum. Çünkü hani yanakları tombiş tombiş oluyor. Şey yapıyor. Kedinin oturuşuna ve sakinleşişine bakın. Çünkü anam ben niye konuşamıyorum ya? Gerçekten. Normal videolarda konuşabiliyorum ben. Ama böyle video çekerken bir insana heyecan basıyor. Bu kedi çok tatlı ve çok şeker. Yanakları da böyle böyle tam benlik yani, ıstıracağım böyle. Çok güzel olacak. Allah be. Ah! <laughs>
Mete, ne yaptılar annem sana?
Ben şu TikTok'a bazı şeylere bayılıyorum. Mesela kediyi veterinere götürüyorlar. Sanki anlıyor. Zaten anlar. Bir de konuşuyor. Sanki aynı cevabı veriyor gibi. Çok tatlı oluyor. Ve bu kedi de onlardan bir tanesi.
Aşı mı oldun sen?
Canım ya.
<laughs> Ay.
Ne oldu?
Barıştık mı şimdi sen? Hayır mı? Hadi gel barışalım. Çek elini falan diyor. <laughs> Oradan çektim.
Gidelim mi eve?
Hadi gel pastırmayla barışalım.
<laughs> Çok komik ya. Gerçekten arkadaşlar çok komik.
Ah hadi.
Ne seviyorsun içinden hala acaba?
<laughs>
Hediye mi verdiler sana? He? Hı, ya. <laughs>
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bu da yani yalıyor, sevgisini gösteriyor. Ben birkaç daha da hüzünlü kedi videosu baktım buradan. O da ileriki zamanlarda göreceksiniz zaten.
Come un gatto nascosto sotto il letto. E fatti sto bagnetto, nanna neanche per sogno.
<laughs> Rahatlıyor şu an.
Non è poi così brutto, ma io non ho bisogno. E fatela sta doccia, nemmeno fossi matto, almeno mani e faccia non ti dico dappertutto.
<laughs> Ay çok komikler ya.
Fino sabato compreso, non che non mi laverò. E ci abbiamo
Ay inşallah telif yemem gene.
un altro po'.
Kediler çok tatlı. Bu da doğum yapan bir anne kedi. Bizim kedi de var. İki tane, bir erkek bir kız. Bir tane doğum yaptı. Sanırım bir tane daha hamile bizim kedi. Hiç durmuyor. Bizim bir yavru kedimizin gözü rahatsız. Yani bir değişik bir göz yani. O diğerki videolarda göstermek istiyorum yani. Şimdi izleyelim. Ya kurban olurum ya. Vay aşkım vay. Ay yerim ben seni ya.
Ay sen hamilesin.
Bu kedi de hamile. Bu işte şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İster insan olun, ister hayvan olun. Bir kadın çok zor. Hem anne olmak hem kadın olmak çok zor. Bir hamile kedimiz de bu.
Senin bebeğin var. Senin bebeğin var. Ay ben seni yerim. Senin bebeğin mi var?
Çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlılar.
Bak şerefsizlere bak. Ayağını nasıl bağlamışlar.
Bu kediyi de yani çoluk çocuk diyeyim artık, büyük mü diyeyim, kediye böyle yaptılar. Yazık, günah. Hiç mi düşünmüyorlar acaba öbür tarafı, öbür dünyayı, öleceğini hiç mi düşünmüyorlar? Çok merak ediyorum. Ve kediye çok acıyorum. İnşallah kurtarmışlardı. Bu videodan sonrasını hiç düşünmedim. Hiç bakmadım o videolara. İnşallah kedi yaşıyordur.
Arkadaşlar lütfen kedileri severim lütfen. Hani hayvanlar insanlardan daha değerlidir. Bakın ayağını bağlamış. Bize denk gelmese belki bu hayvan kan kıran olur. Lütfen yapmayın. Lütfen. Lütfen.
Çıplak işte.
Bu vicdansız da 3 tane yavruyu bırakıp çöpe atmış. Sen kendini çöpe at, o hayvanları çöpe atma. Yalvarırım yapma yani. Hayvanların sizden çektikleri ne? Hayvanlar durduk yere öldürüyorlar. Hayvanlar oturuyor ya da yatıyor. O hayvanı öldüresi geliyor. Yazık, günah ya. Gerçekten acıyorum. İnsanlığınıza değil de böyle vicdansızlığınıza acıyorum gerçekten.
Ne vicdansız, ne vicdansız. Kim atar bunları böyle vicdansız
Ya abi o kediyi ver bana ya. Ana. Vay yavrum vay.
Görmüş bu hayvanları. Bir tane hayvan sevmeyen birisi.
Ay, ay kuşum benim. Anam. Anam çok tatlı.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İnsanlarda vicdan diye bir şey kalmamış artık.
Aynen öyle.
Çekin işte.
Vicdan diye bir şey yok artık.
Anneciğim. Anneciğim. Henüz. Alayım mı seni buradan? Hadi gel. Gel.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü de video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dışarı çıkarken dezenfekte etmeyi, kendinizi korumayı unutmayın. Virüs şu aralar çok çoğaldı, azdı yani. Biz azalma durumunda, yani dışarı çıkma durumundayken çoğaldı bu sefer. Sıcaklar arttı. Lütfen kendinizi koruyun. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Daha çok video gelecek inşallah. Herkesi öpüyorum.